Arkadaşlar merhaba, Havadaki Sorular YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hava Trafik Kontrol Kulesi'nin talebi üzerine towing işlemi yapacağım. Şimdi size towing'in ne olduğunu anlatayım. Towing işlemi herhangi bir park pozisyonundaki uçağın bakım, motor testi, alan değişikliği ya da herhangi bir başka nedenden dolayı yer değiştirilmesi işlemidir. Öncelikle kulenin talebi üzerine Fox 4 left park pozisyonundaki uçağın Golf 9 left park pozisyonuna towing işlemi yapmaya başladım. Kule uçağı kuzey yönlü çıkartmamı ve Tango 9 November Echo taksi yolunda pozisyonumu muhafaza etmemi, yani beklememi söyledi. Daha sonra follow me ışığımı yaktım ve November Echo taksi yoluna kadar devam ettim. Aynı şekilde uçakta beni takip ediyor. November Echo taksi yolu başında stop ışığımı yaktım ve kule bana iki tane uçağın geçeceğini ve geçtikten sonra benim November Echo Tango 11 taksi yolundan devam etmemi söyledi. Taksi yaparken uçakla aramdaki mesafeyi tamamen korumak zorundayım. Eğer yakın olursa pushback aracı bunu geç fark edip kazalara sebebiyet verebilir. Uçağı götürürken çevremde FOD var mı diye bir yandan kontrol ediyorum. FOD nedir? Bilmeyenler için bilgisini verelim. Açılımı Foreign Object Damage'dir. Yani yabancı madde. Bunlar yerde kağıt, poşet, demir vesaire uçağın motoruna kaçacak her şey olarak adlandırılabilir. Yani küçücük bir kağıt parçası bile motora ciddi hasarlar verebilir. İlgili trafiği Golf 9 left park pozisyonuna getirdiğimizde uçağın tekerlerine takoz konulana kadar bekleriz ve kuleye towing işleminin tamamlandığının bilgisini verip görevimizi tamamlarız. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için videonun altındaki zile basın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.